Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugünkü hikayenin ismi En-Nesru ve Sehmu. En-Nesru kartal ve Sehmu ok. Kartal ve ok. Beynema kâne iken ahadun nusuri kartallardan biri ya da kartalın biri diye de çevirebiliriz. Kartalın biri iken yuhalliku uçuyor. Yani uçuyor iken fil cevvi havada. İza bihi birden, evet bu kalıp arkadaşlar, İza bihi birden diye çevirebiliriz Türkçe'ye. Evet, birden yesma'u duyar. Fec'eten aniden. İkisi de hemen hemen aynı anlamda. İza bih fec'eten. Evet, aniden duyar. Ney? Ezize sehmin ok sesi. Eziz arkadaşlar, yalın hali ezizun. Ok sesi, silah sesi, araba motoru sesi, birçok anlamı var ama burada ezize sehmin ok sesi duyar. Ve yuhissu ve hisseder ennehu ki o usibe yaralandı. Bi curhin katilin öldürücü bir yarayla. Burada arkadaşlar fiillere geniş zaman anlamı verdik. Muzari fiillere. Biliyorsunuz muzari fiiller Türkçe'ye geniş zaman veya şimdiki zaman şeklinde çeviririz. Yani yesma'u duyuyor, aynı zamanda duyar diye de çevirebiliriz. Burada Türkçe'ye uyması bakımından geniş zaman olarak çevirdim ben. İzâ bih birden yesma'u duyar feceten aniden ezize sehmin bir ok sesi. Ve yuhissu hisseder ennehu ki o usibe yaralandı. Bunu bağlarsak arkadaşlar yuhissu ennehu usibe yaralandığını hisseder. Bir curhin katilin öldürücü bir yarayla. Evet. Teradda düştü en nesru kartal ruvaydan yavaş yavaş ilel erdi yere ya da yere doğru. Murafrifen kanatlarını çırparak ve dima'ul hayati hayat kanları tenzifu akıyor minhu ondan. Teredde arkadaşlar yüksek bir yerden düşmek anlamında bir fiil. Murafrifen kelimesi ise rafrafa fiilinin ismi faili. Rafrafa kanat çırpmak veya bir şeyi hareket ettirmek ama burada kanat çırpmak manasında. Murafrifen hal cümlesi olarak gelmiş burada. Murafrifen kanatlarını çırparak diye çeviririz. Yani toparlarsak kartal Kanatlarını çırparak ve dima'ul hayati tenzifu minhu, hayat kanları, yani bunu kan olarak da çevirebiliriz. Ve kanlar kendisinden akarak yere doğru yavaş yavaş düştü. Ve hine haddaka, baktığı zaman, bi ayneyhi, iki gözüyle, ile sehmi oka, ellezi ok ki ihtaraka, deldi. Yani bunları bağlarsak delen oka, cesedehu cesedini, ikteşefe anladı, enne ki kasabete sehmi okun arka kısmı, kasabete sehm yani okun o tüylü tarafı arkadaşlar. Marişetun tüylü, bi ihta rişatihi onun tüylerinden bir tüyle tüylü, yani kartal tüyünden bir tüy takılmış demek istiyor okun arka kısmına. Saha bağırdı en-nesru kartal ve huve, burada hal cümlesi var. Ve huve yelfizu enfasehul ahirata, ve o son nefeslerini çıkarırken ya da verirken. Yelfizu arkadaşlar bu fiilin mazisi lafaza, muzarisi yelfizu, çıkarmak demek. Yani genelde ağızdan bir şey çıkarmak manasında kullanılıyor. Telaffuz etmek de bu fiilden geliyor zaten. Evet, ve huve ve o yelfizu enfasehul ahirete, son nefeslerini çıkararak şöyle bağırmış. Kemza ne kadar çok, nemnahu veririz, a'daena düşmanlarımıza, el vesilete araç ya da aracı, litedmirina bizi yerle bir etmeleri için. Burada arkadaşlar kemza, bunu önceki hikayelerde de görmüştük. Ne kadar çok anlamında, ne kadar ya da ne kadar çok. Buradaki za fazlalık olarak geliyor. Kemza ne kadar çok diye çeviriyoruz. Bir sonraki hikayede buluşmak üzere, hoşça kalın.